Beyler baylar, bu videoyu belki çıktığı gibi izleyeceksiniz, belki de sabah kahvenizi yudumlarken, belki de akşam YouTube'da rastgele dolaşırken. Güzel bir haberim var, CS2 artık açık beta'ya geldi ve Prime hesabına sahip olan herkes CS2 oynayabiliyor. Tek yapmanız gereken şey CSGO'ya girmek ve sol üstteki davete tıklayıp indire basmak. Bunun haricinde CS2'ye girdikten sonra ne beklemeniz gerektiğini ve yatırım piyasasının kısaca durumunu anlatacağım. Şimdi videoyu durdurup CSGO'ya girip indirmeye başlayıp bu videoyu izlemeye devam edebilirsiniz. Hazırsanız başlayalım. Ama önce bu videomuzun sponsoru Skins Monkey. Envanterinden sıkıldın ya da yenisini mi dizeceksin? Skins Monkey tam da aradığın site. Kart, kripto, Apple Pay, Nuka-Cola Caps'leri, Zula altına dahil her yükleme türünde elseen kodu ile %35 yükleme bonusunu kap. Bedava 5 dolar mı istiyorsun? Beklemediğini biliyorum ama elseen kodu ile 100 dolarlık takas yaparsan onu da alırsın. Şu filtrelere bir bak dostum, skin'in kimlik numarası olsaydı onunla aratabilirdim. Envanterine yeni bir soluk getirmek için daha ne bekliyorsun? Açıklamadaki linke gir ve bunu yapmaya başla. Skins Monkey'e de buradan teşekkürler diyerekten de devam edelim. Evet gençler, 1 Eylül gece 2 sularında güncelleme geldi ve 1 saat içerisinde de davetiyeyi dağıtmaya başladılar. Şartları detaylı olarak anlatacak olursam başta da dediğim gibi Prime hesaba sahip olmanız ve de aktif bir rekabetçi rankınızın olması gerek. Yani rekabetçi de oynamış olup bir ranka yerleşmiş olmanız lazım. Eğer Prime iseniz ve davetiye gelmediyse rekabetçi oynayın, bir ranka yerleştiğinizde muhtemelen size de davetiye gelecektir. Bu anlaşıldıysa gelelim ne bekleyip ne beklemeyeceğinize. Beklentileriniz eğer CS2 videolarını izliyorsanız gördüğünüz kadar olacaktır ama onun haricinde birkaç bug'a vesaire rastlayabilirsiniz. İşte haritanın dışına çıkmak, kasa açmakta sorun yaşamak, ses ve görsel sıkıntılar gibi gibi. Valve'ın da dediği gibi bu bir açık beta, bu yüzden bunları normal karşılayın ve kısa bir zaman içerisinde düzeleceğinden emin olun. Bir de performans kısmına gelelim. Eğer bilgisayarınız zar zor CSGO'yu kaldırıyorsa geçmiş olsun. CS2 gerçekten ağır bir oyun ve bilgisayarınızı zorlayacak gibi. Düşük ayarlarda deneyin, o da olmuyorsa yenileme vaktiniz gelmiş demektir. Bir de yine bugünkü güncellemede rank sistemi açıklandı. Bölgesel kısımlara ayrılacağını zaten biliyorsunuzdur ama artık haritadan haritaya da farklı ranklara sahip olacaksınız. Son olarak yatırım kısmına da değinelim çünkü birçok kişi bunu merak ediyor. Hype ile beraber büyük bir topluluk Counter Strike atmosferine geri döneceği için ilk dönemler fiyatlarda artış olabilir. Şu anda sadece bir saat geçmesine rağmen kasalar 4 lira arttı. Ama hype sakinleştiğinde fiyatların düşeceğinden eminim. Bu dönem kısa vadeli karla satıp satmamak size kalmış ama benim fikrim elinizde tutmaya devam etmeniz. Demek istediğim şu ki Counter Strike'da yatırımlarınızı ne kadar uzun sürede elinizde tutarsanız o kadar kar edersiniz. Kışlık montun cebinde unuttuğunuz para gibi atın envantere, unutun gitsin. Ha beklemek istemiyorsanız kısa vadeli kar için satmanız hype ve talep devam ettikçe mümkün olacaktır. Güncelleme geldikten hemen sonra olabildiğince hızlı bir şekilde sizi bilgilendirmek istedim. Bu yüzden video biraz kısa olduğu için kusura bakmayın. Yine de umarım video yardımcı olmuştur. Bana kahve alanlara buradan teşekkür ederekten bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.